Aynen. Şu an sıkıntı geçti. Tamam, aynen. Şu an sıkıntı geçti. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dediğim gibi az önce yayında bir sıkıntı oldu. Daha yeni girdim arkadaşlar. İsmet'e kötü yaparsam affedersiniz. İyice özlemeyin. Yazmayı unutmayın. Bir kişi izliyor. Hoş geldin kardeşim. Bakacağım birazdan yorumuna. İki kişi izliyor arkadaşlar. Hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Nasılsınız? Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bolca yorum yazın lütfen. 17 28. Bakıyorum hemen yorumlarınıza. Yayın yorumlar. <laughs> Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar yakında doğa videolarımız da gelecek. Köpeğimiz geldi bizim yeni. Onunla ilgili videolarla gelecek. Merak etmeyin. O zaman arkadaşlar Evet arkadaşlar, merhabalar merhabalar. Tekrar geldim arkadaşlar. Bir yere gitmem lazım da. Affedersiniz tekrardan. Bugün arkadaşlar dediğim gibi çok mu enerji, bir kere daha bir edit map'imi yapacağım. Sonra şu. Arkadaşlar edit map güzel mi sizce? Bakayım şöyle 3 kişi, bir 2 kişi oluyor, bir 3 kişi oluyor. Kim girip çıkıyor, kim girip çıkıyor? Bakıyorum şu an. Ay telif yiyecektim. Ya telif yiyeceğim. Telif yemek istemiyor canım ya. Tamam iyi tamam. Zaten para kazan. Aa pink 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 pink. Evet. Bir şöyle bir böyle bir en az anlatayım sizlere. Böyle bir 200. Tövbe ya, o kadar fazla değil. Böyle bir 50 kişi falan izlesin canlı yayınımı. Ya da o belki bilemedin 30 kişi, 20 kişi izlese canlı yayınımı var ya, kral kral o hareket olacak ya. Yemin ediyorum bak. Yani hepinize 1000 papel. Ya abi çok ping var arkadaşlar. Neden bu kadar ping var ben de bilmiyorum.
Geçer birazdan. Geçiyor da yüksek olasılıkla. Aynen şu an bayağı bir düştü. Tamamdır. Aynen arkadaşlar, bahsettiğim gibi yani güzel gidiyor muyum sizce YouTube'da? Yani herkes, ben takmıyorum şu an arkadaşlar. Herkes 160 aboneyle 0 aboneyle başladı YouTube'a. İlerledi. Ben de ilerleyeceğim arkadaşlar inşallah. Güzel videolar mutlaka çekeceğim. Bu arada arkadaşlar Twitch'e de başlamayı düşünüyorum. Sizce başlayayım mı? Twitch'ten de Bu arada arkadaşlar yakında papel dağıtımı olacak. Onun için de ne yapıyoruz? Kanalıma sadece abone oluyoruz. Ve arkadaşlar şu an beleş şey dağıtıyorum. Çok pingim vardı arkadaşlar. Doğal. Çok pingim var. Doğal. Doğal. Şuradan bir üstümü değiştireyim. Abi. Ha. Ne oluyor? Ne oluyor bir şey? Tamam. Ben şuradan bir şunu değiştireyim. Şunu değiştirsem mi kalsam mı ne var ya? Kredi alalım ve ısındık. Bence keyifli arkadaşlar. Siz de böyle tarz şeyler deneyebilirsiniz. Eğer ES8 kanalınıza katılmak istiyorsanız şu an arkadaşlar error veriyor. Error. Error olmasın ya. Error'a yazık yani. Bir arena girelim o zaman arkadaşlar. Bir arena pusu girelim. Arkadaşlar ben bu arada bu yayını arena pusu girmek için falan değil de ben arena rush oynuyorum tabii ki. Ama arkadaşlar arena pusu oynayacağım bir kere. Bunu da sizin için yapıyorum arkadaşlar. Eğer kötü oynayan kardeşlerimiz varsa onlar da iyi oynasın. Yani ya da kötü oynuyorlarsa, puan kasmak istiyorlarsa, arkadaşları tarafından dışlanıyorlarsa bu taktik cidden güzel bir taktik. Hepinize öneririm bu taktiği. Bu arada arkadaşlar lütfen tekrar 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 1 milyon kere söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın hedefimiz arkadaşlar 20 like. Bak çok az bir şey. 20 like. 20 ya. Millet 30 bin, 40 bin, 75 bin, belki 200 bin like istiyor. Ama ben 20 like. Hey, bak izliyorsunuz biliyorum. Bak kaç kişi izliyor. Bir like'ını alırım be abi. Yani, bak bir de bir şey olmuyor yani. Tıkladın bitti. Bitti. Bu kadar. Tamam neyse konuyu geçelim. Tabii beğenmiyorsanız canlı yayını beğenmeyebilirsiniz de onlar.
Olurum değil de olur olmaya çalışırım. Yani ki söyleyin de bana. Ben de onları düzeltmeye çalışayım. Arkadaşlar ben bu arada eksi 30 yerim fark ettiyseniz. Ben arkadaşlar çünkü 2500 puandan düştüm. Hep rush oynamaktan ölüsüdür. Burası. Başka main pusu yer istemiyorum. Neden? Neden bunu da size söyleyeyim. Amacı arkadaşlar bura çok mantıklı bir yer. Neyi mantıklı Allah'ını seviyorsan diyebilirsiniz. Ama bana göre arkadaşlar çok mantıklı. Bakın. Bak. Bak. Buradan mini içeyim ben. Bakın mini shield'ımı içtim. Var ya taktik bu. Al. Al abi, neyini beğenmedin neyine? Beğenmediğin yer varsa söyle abi. Mermi bitti. Tek sıkıntı burası oluyor abi. Ya tek sıkıntı yemin ediyorum mermi. Mermi. Bakın şuradan bir yerden silah bulacağım. Pingim var diyor. Sağ ol. Gelir şimdi orada peşim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi AR'mizi aldık. AR'yi. Alın arkadaşlar. Tara. Tara abi bu kadar olur. Bitti. Olay bu kadar arkadaşlar. Bitti. Şimdi tertemiz minini içiyorsun. Bak minini içiyorsun. Olay bu kadar abi. Bakın arkadaşlar şu an loot'um efsane. Tek diyeceğim şey şu an loot'um efsane. Peki neden efsane? Çünkü bir ARM destans pompalı. Bak bir şey yapıyor şu an burada. Tam bir velet. Galiba shield'ı falan yok. 31 yedi. Şimdi açacak bana. Şahane bir vuruş. 10. 10 vurdum. Öldüm. Öldüm. Klasik pump'ı varmış. Yeşil. Ama alma ihtimali yüksekti. Yüksekti. Çünkü benim pump'ım arkadaşlar yakından çok iyi vuruyor. Bakın sakın ben şu an arkadaşlar kaybettim ama ben pusu oynuyorum. Nasıl oynasam tabii ki hepsini alırım. Neden? Ben bunu kötü oynayan arkadaşlarımız için gösteriyorum. Ama şu an arena oynayasım yok çok fazla. Anladınız siz benim taktiklerimi. Yani öğrendiniz. Anlatabildiğim kadarıyla anlattım sizlere. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama yakında arkadaşlar çok değişik şeyler gelecekmiş. Neydi onun adı ya? Adını unuttum arkadaşlar. Siz söyleyin bana.
Ha. Evet arkadaşlar. Fortnite'a özel bir Iron Man'dir tövbe. Neymar için bir tane stat gelecekmiş. Doğru mu sizce? Bu arada arkadaşlar çok değişik bir şey fark ettim. Siz fark ettiniz mi? Abi. Tamam. Telif az daha. Tamam. Arkadaşlar ne söyleyeyim ben? Kadim Kule. Bakın. Kadim Kule. Neye benziyor sizce? Bakın. Neye benziyor? Bakın. Bir buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Çok benzemiyor mu ya? Sanki kopyala yapıştır. İki tane üstüne iki tane daha çizgi koy. Kopyala yapıştır, bitti. Sanki bu. Haklı değil miyim arkadaşlar? Eğer haklıysan yoruma mutlaka haklı yazmayı unutma. Hadi kralsın, sana güveniyorum. Bir yorumları tekrar bakayım. Bu arada sizlere tekrar sormak istiyorum. Beni YouTube'da güzel görüyor musunuz? Bakın bence arkadaşlar hak ediyorum. Neden? Yani bir like falan. Uğraşıyorum ya. Arkadaşlar beni kaç bin kişi izliyor? Bir kişi bile abone olmuyor. Bu beni üzüyor. Bakın bir kişi bile. Bir kişi. Hani böyle flip videoları mı çeksem bilmiyorum. Ama mutlaka flip videoları çekeceğim. Bir mutlu mahalle iniş yapalım. Arkadaşlar karar verin. Sessiz sığınak mı? Mutlu mahalle mi? Şu an bakın. Attım. Durun. Şu an. Dur abi ben sessiz sığınak. Oha. Şakasın. Çıkar çaldı. Kaç kaç reis kaç. Oha.
Ya 20 can. Buyurun. Evet. Babam geleceğim mi diye soruyorum. Gelmeyeceğim dedim. Arkadaşlar bu arada adam Bambi'di. Ve bana team yapmak. Aa durun lan. Dur dur dur. Oyuncuyu şikayet et. Ban yesin bu tertemizinden bir oyuncuyu rapor et. Rakiple birlik oluyor. Seni aldadı. Kabul et. Hadi bakalım. Abi raporlamayacaksınız ama bence raporlanmayı hak etti adam. Anında ban yiyecek şimdi o. Yerine dondurucu gibi ban yer. Hesabı da bana gelir. Bir de bana emoji atıyor. Kaç? Kaç dakika oldu? Dakika kaç? 18 dakika mı oldu? 18 dakikaysa 20 dakika oldu abi yayında. 20 dakikada yayındayız. Bir saatte yayını kapayacağım arkadaşlar ya da 40 dakikada falan. Ya galiba bu en son elim olur. Bilmiyorum, canım sıkıldı çünkü bayağı da. Ya arkadaş da yok, solo yayın yapmak çok sıkıcı. Aa, ölmeyen kullanır ya, ölümlü ya. Ölümlü o arkadaşlar. Benim kalbimde öldü o artık yani. Neden silmedim abi ben bunu ya? Hakikaten. Engelle direkt abi. Niye ben bunu engellemiyorum? Oğlum Bambi'nin önüne gelin zaten. Abi arkadaşlar böyle demek istemiyorum da. Yani arkadaşlar bana küfür ediyor. Yani haklı mıyım, haksız mıyım? Seri bir yorum. Ah, abi. Abi gelen geçene de burada ya. Gelen geçen burada ha. Abi daha yeni de gelmedi yani. Oy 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 oy. Abi.
Ne oldu kanka? Sen o zaman abi 80 80 tek shot nak. Ama bir de bana SMG sıkıyor ya. Velet abi. İşte veletler veletini her zaman konuşturur abi. Az daha alacaktı galiba. <laughs> Geliyor. Şimdi at bombayı. Aynen. Geçtim ya abi. Evet. Şılsız. Şılsız velet. Tam şılsız. Tam şılsız velet. Arkadaşlar adam şılsız ya. Abi adam şılsız. Al 75 75. Nak. Oh efsane. Oğlum loot'um tekten iyi oldu ya. Abi tekte iyi loot'um oldu abi. Arkadaşlar böyle bir loot gördünüz mü ya? Çok iyiydim ama. Oradaki mini shotları keşke alsaydım ya. Ya alayım, almaya gideyim. Abi ben onu öldürmedim mi? Oğlum adam dua ediyor şu an bana ya. Adam bana o miymiş ya. Ben de onu bot zannediyorum. Allah'ım. Allah'ım. Evet.
<laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Hayır, bunu yapamayacaksın.
Hayır ben kazandım ya.
Ya abi. Öf, klasik babam. Kapamayacağım. <laughs> Arkadaşlar babam benimle dalga geçiyor da. Bugün biz Lades oynadık onunla. Yendi. Ondan dolayı. Ya abi hadi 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 ilerle ilerle 1100 ping. Abi neden benim bu kadar pingim var? Ben öğrenmek istiyorum ya. Benim ping günahım nedir? Ya Rabbim benim neden pingim var? Ping günahım nedir benim ya Rabbim? Abi ya. Etti 3 destansı. Yemin ediyorum istemiyorum. Artık ben istemiyorum yani. Bakın tabii ki istiyorum da ya. Ayıp oluyor millete. O kadar güzel silahlar. O kadar ha. Mat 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 mat. Mat mat mat. Arkadaşlar bakın. Aa bakın. Nerede? Yok. Gitti. De nerede? Havada patladı. Ne yapayım? Huhu. Ay ay ay. Bak vurduk. Fena vurduk. Bakın. Arkadaşlar şimdi taktiği gösteriyorum. Bu taktik. Taktik. Aslında taktik maktik yok. Oğlum benim niye load'um bu kadar güzel abi ya? Aa neydi sevabım ya? Neden bu kadar güzel loot çıkıyor bana ya? Gazeteci. Gazeteci Osman'dan aldık bir şeyler. Tam full. Oğlum Allah şükür geri. O da şey mor çıksaydı oradan yani. Benimki baldı. Bal değil şeydi yani pul. Yani şeye çıkardım. Haberleri çıkardım. Abi neden bu kadar ping ping ping? Başlatma ping. Pingine başlatma başlarım pingine. Pingine başlatma başlarım pingine. Hey pingine başlatma.
Pıçık pıçık yüzdük. Pışık. Diyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz bunu? Ben niye bu bilgi basmıyorum ama? Benim aklım ne ya? Beyin yok ki bende. Abi beyin yok ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. Sat 3 lira. Arkadaşlar beynimi satıyorum 3 lira. Tabii satmıyorum lan. O öyle bir şey. Bak abi mor olunca nasıl şey balığı şey çıkıyor. Oğlum belki efsane bir şey falan çıkar. Allah. Tek mi attım? Aa, hemen misin abim ben abi? Ben istiyorum pahalı bir şey abi. Ben inşallah balık mıyım? Abi neye benziyor? Dur bir dakika. Ne geldi? Hamsi. Gele gele hamsi gelir o. Çok tipsiz. Vallahi efsane bir şeyler arıyorum ya. Böyle bana gelsin. O mutluluktan öleyim ben abi. Abi bak oradan gel. Abi ne oldu lan? Ne yedim? Abi ya. Allah'ım ne günahım benim ya. Ne günahım ne benim ya. İki demek yedim ne o günahım da. O günahım ya Rabbim. Belli oldu. Kurdacı. Ne kurdacıyım? Kurdacı sen beni öldüremezsin ki. Öldürdü çaktırmayın. Oğlum benim pingim var ya. Pingim olmasa yaşayacağım. Herkesi öldüreceğim. Canım sıkıldı arkadaşlar. Yemin ederim ki canım sıkıldı. Ne yapayım o zaman? Veda vakti. 28 dakika. Keyifle izlersiniz. O zaman veda vakti diyorum arkadaşlar. Bundan sonraki yayınlarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.